Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni video hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tavukların şöyle son durumunu çekeceğim. Bugün arkadaşlar hafta sonu videosu olduğu için ee, şey, aslında bu videoyu cuma günü çekiyorum ama siz bunu hafta sonu cumartesi günü izleyeceksiniz. Bugün köye gideceğiz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Bir elli elli beş dakika sonra köye varacağız. Siz bir saniye sonra izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle köydeki civcivlere bakarız. Tavuklara bakarız falan filan. Şimdi böyle karpuz getirdim tavuklara. Bu arada arkadaşlar böyle bir kilim astık. Yani hayvanları görüyorsunuz. Kilim koyduk çünkü hayvanlar yani çok böyle şey oluyor. Çok fazla güneş oluyor. Hayvanlar ölüyor. Ölecek kadar oluyorlar. Şimdi karpuzumuz burada. İçinde bir sürü şey var. Şimdi besleyelim hayvanları. Sonra köyde devam ederiz zaten. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Çıkartalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Vereyim şöyle karpuzumuzu. İçinde gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi aynı şeyler var. Şurayı şöyle açayım. Ayağımla ittireyim. Teli de tavuklar çökertmiş. Şöyle. Biraz zordu. Evet. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın. En çok domatesi seviyorlar zaten. Domates salçası yapacağız. Yakın az, az kaldı. Eylül Ağustos'a doğru. O zaman bir sürü hayvanlara artık çıkar. Köyde devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi civcivleri falan gösteririm. Bu arada arkadaşlar evdeki civcivler bayağı bir büyüdü. Siyah civcivimiz de etlik çıktı. İşte e, Plymouth çıktı ya da Amrok da olabilir. Şöyle yesinler. Biz de yumurtalara bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle üstüne de açıp bakalım. Bismillah. Evet şu an iki tane yumurtamız var maşallah. Şöyle aldım iki tane yumurtayı. Arkadaşlar yaşlı tavuğumuz dün oturmuştu. Ama tekrardan kalktı. Yani yumurtlayacak zannettim ama yok o tavukta hiçbir şey. Keseceğiz maalesef. Yeni lohman falan alırız. Horozun rengi güzel olur. Şöyle güneş gitti şu an. Bunlar ye yemeklerini yesinler şu an. Zaten köyde devam edeceğiz. Fazla da uzatmayalım. Şimdi köyde devam edelim. Ya da şöyle kapatıyorum şu an videoyu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni video hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar, köye geldik şu an. Ee, akşamüstü çekiyorum bu videoyu. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi köyde etlik bir sürü civcivimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, tam on iki. Evet, tam on iki tane civciv var arkadaşlar. Maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Burada böyle gördüğünüz gibi duruyor civcivler. Şöyle kocaman bir salmalıkları var. Bakın. Tam şuradan şöyle başlıyor böyle buraya kadar. Şöyle. Burada daha çıkmıyorlar dışarı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi on üç tane civciv. Bu da arkadaşlar videonun devamı olsun köyde. Bizim civcivleri de bizim civcivler de kocaman oldu. Onları da e, en yakın zamanda çekebilirim. Şöyle kapılarını açıp bakalım isterseniz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Burada yeni suyu da var. Şöyle birkaç tanesi yürüyemiyor. Etliklerde böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Yürüyememiş bir iki tanesi. Şöyle arkadaşlar. Şimdi <laughs> taş maş atalım. Azıcık ayağa kalksınlar. Etlikler hep böyle oturuyor bildiğiniz gibi. Şöyle hop kalkmıyorlar ya. Arkadaşlar bizim civcivler olsa şu an kapının önüne kadar gelmişlerdi. Herhalde akşam oldu diye çıkmıyorlar şu an. Büyümüşler bayağı arkadaşlar. Maşallah şöyle. Arkadaşlar buğdaya alışmışlar. Böyle. Şöyle arkadaşlar manzarayı da göstereyim. Şöyle akşamüstü. Ee, arkadaşlar bunun böyle buradan da birkaç tane otlar filizlenmiş bakın. Belki bunlar büyür böyle. Bunları koparıp koparıp atar. Şöyle gördüğünüz gibi burada da çiçekler falan var. Ee, arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.